Hmm.
Ee, ayna modunda gösteriyor. Ben onu nasıl ters çevireceğim? Kendi uygulaması düz gösteriyor.
Aynayı aynanın karşısına koy.
Ya
Aynanın karşısına koy.
tamam abi. O B S'ten nasıl değiştiriyoruz onu ya? Ters çeviren bir şey gibi bir şey var mı?
Abicim sağ klik tıklıyorsun. Neydi lan, dur söyleyeyim. Bekle açıl O B S.
Çünkü şu an her, her an kamera açabilirim.
O şey a, alsın bizi atlatsana ya.
Solkay atlatsana bro.
Bro sen daha sen daha sen daha iyi atlatırsın.
<laughs> Şimdi yine yakalıyor. Sağ klik tıklıyorsun.
Sizi bir ortaya atlatayım.
Allah'ım beni yok et.
Dönüştür. Yo. Aynen. Sağ klik dönüştür. Yatay döndür. Anladın mı? Tersten çeviriyor.
Anladım.
Aynaya çeviriyor.
Ama bunu nasıl şey yaptın sen?
Ver. Şu an görünüyor mu kamera?
Anladın mı?
Evet görünüyor şu an açtı.
Barış abi attım WhatsApp'tan.
Ben
Abi ben nereye uçtum ama?
Nere nereye iniyorum lan ben?
Böyle bak.
ben nereye uçtum?
Beni ışınladı bro.
Dağdayız dağda.
Amına koyayım ya.
Bak şunu var ya görüntüye gidiyorum.
Bas ona.
Dikey miydi, yatay mıydı? Evet bak böyle.
Ha, tamam oldu.
Adam düştü sandım lan, düşmemiş.
Oldu herhalde amına.
Solkay dayan. Dayan Solkay.
Abi adamın arkasından kit çaldım. Ay şey silah çaldım. Ah!
İyi bok yedim, biz öldük ya.
Hiçbir şey yok. Kötüler ölür. Yok ale, yok ale.
Atıyorum. Hadi. Aha. Düş lan. O da bize gelecek. O da bize gelecek. Bekle bekle.
Abi onlar paraşütle inecek ama o.
Takip et onu.
Onu bırakmaman lazım.
Evet evet. Bırakmıyorum bırakmıyorum.
Solda adam.
Arkasındayım.
Çağzı.
Ha tamam tamam. Oy ne diyorsun ya?
Kovalıyor kovalıyor. <laughs> Aa karşıya gidiyor.
beş yüz I Q. Ben de gidiyorum. <laughs> Tam götündeyim şu an. Çocuğun timinden sesi geliyor amına. Kardeşim seni kurtarabilecek tek şey öksürük.
Oğlum ben, ben daha hızlı gidiyorum ondan.
Beleş loot.
Çatıya inmeye çalışacak.
Oo her yer lootlamış sağ.
Nerede?
Çatıda canaz canaz çatıda. Öl lan artık.
Oğlum headshot body yapmıştı ya. Nasıl çaldın amına?
Hı?
Birader
Kardeşim bir can
Ağlıyor mu?
hepsine iki mermi ayırdım.
mermisi var.
Enes.
Hesapladım sen vuracağın
Mermi abi
Bir daha pus.
vuranı kadar falan.
Bir daha pusmayacaksın Enes. Ne oldu abicim?
Onu da vururuz.
Bak.
Çıkak mı yukarı ya?
Red Dot mı?
Nasıl taktik Enes? Tam orospu çocuğu taktiği değil mi?
Abi tövbe be.
Abicim. <laughs> Oğlum ben kendime sövdüm mal. Sana niye sövüyorum?
Nerede la bu bot?
<laughs> Yok abi haklısın diyor şimdi.
Bu bot nerede amına koyayım?
<laughs> Oğlum çok
Sövme anama sövme.
çok ay ay adam sövme araba diyor.
Çıkacak mı tepeye?
Lan bot değil herhalde. Hareket yapıyor.
Ay-
Botmuş ama. Çık ya abi.
Berkin yukarıda mısınız?
E benim anımdayız kanka.
Adam botla fight diyor bir saattir.
<laughs> Lan Allah Allah.
Baba bu nasıl terbiyesiz insanlar yani.
Oo. Ama böyle de e, gerçekten
Arkadaşım diyorum yok diyorum öyle. Terbiyesiz adamın yaptığı konuşmalara bak.
Ankara aşkı sen benim karımsın lan karın.
Siktir git ben senin kocanım. Dua et o, turnuvada ayağım kaydı.
Ya.
İyi, güzel ama.
Geliyordum arkandan götünü delmeye.
Oğlum bu benim ayağım kaymış hala ama bu arada bilmiyorsun.
Ya benimki şey ya en prime dönemim. Prime F M G C.
<laughs> Ya senin gibi botun amına.
Aa Sylas kamera açmış. Tatlı he. Yakışıyor kameraya.
Ben de sadece bana açıyor sanki.
Adam yok mu ya?
Ya önümüzde.
Bu niye ölmüyor lan?
Ha, onu vuramıyorsun herhalde bir tık sen. Nasıl Allah şükür orada. Bir saattir bota fightlıyor ya, öyle bir şey olamaz.
He görünmüyor.
Ananı avradını.
Buraya girmiş.
Şu tarafa gidelim gelsene.
Oh.
Lan arabaya takip ediyor bizi. Dur dur. Ben hatta basayım da sikeceğim bunları.
Abi gelsinler, gelsinler de onların be ağzına nasıl.
Eyvallah kanka.
Bayağı yedi bir tanesi.
Rica ederim. Boynumu kaşıyor. Arkada adam var herhalde.
Arkada arkadan ateş ediyorlar ya.
Hı.
Hop.
Oha.
Nak nak. Bas abi gitti.
Kanka roketim var. Sabitlersen direkt beynine atarım adamı. Tek yer.
Okey. De ben bu sabitlemeyi kullanamıyorum. Bug'lı herhalde bu.
Yakınlaşman lazım.
Bu ne lan? Jinx geldi.
Benim öyle keyiflim var.
Sağda, sağda iki takım var.
Oğlum.
Sola gelsene, soldaki tek.
Biz neyiz lan?
Biz abi biz ya. Lan!
Ananı.
Oo.
Öyle.
Köşede scope vardı herhalde.
Biri üç x'e sıkıyor.
Jam alacağım.
Üçler, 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 üçler.
Ha, bana fokuslar, sen vur bunları.
Geliyoruz biz hemen arkanızdayız.
Mermim bitti. Adam bir canlı, mermim bitti hemen.
Hemen arkanızdayız kanka. Geliyoruz hemen.
Geldik, içerideyiz, az dayanın.
Beni de alın, beni de alın, üstünüze inmedim.
Bir canı var kanka, bir canı var.
Ananı sikeyim seni.
Tamam. Ulan girdik sadece, yukarı çıkıyorduk biz.
Biz sizinle olan tam ışından neyse gelin diğer yere gidelim bari.
Kanka üç kişi kovalıyor beni ama.
Aynen aynen aynen. Madem geldiniz de diğer yere
Asım
Kaç tane
gidelim.
altın üstündeyim.
kalkanınız var lan?
Asım kaç kalkanın var?
Altında mısın?
Asım gel gel, onunla biz dört kişi gideriz.
Üstündeyim üstünde kardeşim.
Allah Allah.
Biz onunla dört kişi gideriz.
Yok kalkanım hiç. Hem sadece otuz
Gel gel, bizde
Kanka
tane
kalkandan bol ne var amına koyayım.
buraya üç tane attım.
<laughs> Ben de, ben de üç tane attım. O kadar kalkanımız var yani.
I got supplies.
Zenginlik ya böyle bir şey.
Bu on git
Allah Sylas üç
Hadi gidelim.
gidemiyor musunuz?
kalkan var.
Nerede abi?
iyi, hepsini aldım. Al al attım.
Ben de alsın demiyorum.
Ama ben bu lobide kendimi çok çok fakir hissediyorum ben bu kendimi lobide.
Solkay.
Herkesi üçünüzde de bu var.
Ha.
Kudur.
Sesler.
Ben bununla giderim oğlum. Benim gittiğim araba patlamaz.
Onunla gitme, bununla gel. La bununla gel o.
Vallahi rahat olacaksın.
Allah için bir patlatsınlar da şu ibneyi.
Rahat ol biraz. Beni kimse patlatamaz bu diyarda amına.
Lan vuramıyorum. Lan arabayı nasıl sürüyorsun?
Ananı sikeyim.
Direkt uçuyorum ha. Duranı siksinler.
Uç kanka, geliyoruz biz.
Ben düştüm değil mi bu arabadan?
Ben de öyle düşünüyorum abi ya.
Bu bu bu.
Senin ben... Oha iyi sürüyor lan. Vallahi kastediğin iyi sürüyor arabayı. Botlar ez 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 ez.
Abi burada çok fena fight var. Çabuk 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 çabuk.
Nako artık am.
Ha gayret kanka.
Allah'ım botu beş saat burada, çabuk gelin buraya. Çok fena fight var burada.
Kanka hemen geliyoruz. Arkanda ışınlanıyoruz.
Arkandayım bak. Dikkat et.
Links verdi neyse iyiydi. Aha adam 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 adam.
Ananı sikim, arkamdan Jace geldi ya.
Kanka kaç kaç. Geldik. Hayırdır lan?
O Jace'i oha öldürdün mü abi?
Adam duvar yapıyor lan burada.
Oğlum onu vurduk
Şurada.
Watch out.
bile biz.
İki et yedi.
Bende adam bende adam bende.
Kaçma lan. Ay Barış
Vurdum bunu.
Onu nasıl alamadım?
abi onun canı çok az.
Kanka şurada bir vay var.
Watch out.
Bana doğru koşuyor. Bana baksana.
Aldım onu.
Geldim Berk'e. Berk'in roketi çektim, attım ibne.
Amına koyayım bana.
Kaç buraya doğru. Lan hiçbir şey olmaz. Kaç, hayırdır.
Oğlum iki Jinx'e var ya çok kanser ha.
Taktik oğlum bunlar.
Şu canı bir alayım mı ben ya?
Burada bence burada Jace'den sonra şeyi çok güçlü ya.
Aa, ayakkabı aldım yerden.
Jinx çok güçlü.
Evet, bu haritada öyle ama diğer büyük de Caitlyn hepsinden büyük abi. Jace harici.
Evet, bir pozisyon alıyor.
Abi şu boss nerede boss? Onu bir yaratayım ya.
Kesmişler kanka. Sadece burada şu an kill alabiliriz. Bir de küçük sandıkları açabiliriz. Hem küçük sandığına kadar açmışlar. Bu ne?
Allah aşkına şu amına koyduğumu vurun ya. Bak tilt oluyorum ha.
Ah be. Neye dönüştüm? Kadere bak.
Neredesin be orospu çocuğu?
Jace oldum amına.
Marked a location.
Selamünaleyküm.
Hüseyin harbi ya. Hadi gidelim.
Kofik seni neden dönüştürdü Caitlyn'i?
Jinx'ten.
Bu mavi saçlıdan.
Mavi saçlı diğer
Caitlyn mi bu? Bana mı diyor?
İnsan. Ananı sikeyim.
Ha boss var.
Ben aşağı atlıyorum, bu ne ya?
Abi militare ne amına.
Oğlum ben ne militarisi lan?
Watch out!
Militare bak. Neyse. Ha.
Ananı avradını.
Üç araba var yolda. Ay iki pardon.
Ama bana küfür etme. Kofi kubu kofi kubu dur.
Eyvallah kanka, hiç sürecek halim yoktu.
Kanka beş elli altı yoktur şuradan bir alt sipariş ver. Da seni kahretmesin ya. İnsan araba sürer.
Barış abi neredesin?
Ben de şunları alayım da dur.
Şu.
<laughs> Hastayken olmuyor abi ya.
Ben izlemiyorum. Normalde o ses benden gelirdi.
<laughs> E, evet. <laughs> Evet, açıklaması ne?
Entry.
<laughs>
<laughs>
Ama çok kara cahiller ya.
Kim kim yapmış onu onu, onu bir izleyeyim ben.
Abi araba gidiyor önümde, araba
Kanka
Solkay.
şu dropta.
Ya
bir v bir kalıyor. Reyna entry diyor amına entry diyene.
Hasan mı kim?
Lan yok yok. Başka bir video atarım.
Lot mu?
Atacağım dedim oraya.
Hasan'ınkine çok güldüm, bitti o ya.
Kofi koş.
Lan öl artık canı bir.
Nerede lan?
Bu ne amına koyayım ya?
Güzel.
Aa, adam var adam var. Abi bunu niye vurmuyorsunuz?
Nerede bize gösterme ya.
Berkin.
Oğlum benim ekran parlaklığı gitti amına koyayım.
Yallah lan yallah
Gel.
Marked a vehicle.
yallah. Errefik enişte zakasıp cahaş.
Abi sakin.
Ya katil abi kısım mı kısım?
Yallah. Orospu çocuğu. Siktir lan.
Tövbe estağfurullah, bu nasıl küfürler ya, ben ha ben böyle maşallah.
Amcık. Özür dilerim arkadaşlar, kusura bakmayın.
Yok abi yok, ben de onun anasını sikeyim, hiçbir şey olmaz.
Abi yayındayım amına koyayım ya.
Hastayım ben.
Ban yiyeceğiz ya.
Ya sen kendini gösteriyorsun, ban yemiyorsun da aklına koyduğun yerinde biz mi yiyeceğiz? Burada mı yiyeceğiz?
<laughs>
Aynen. Aynen. Aynen bu arada. Dört attım.
Boş yapma amına.
Şşş, sen kimi boş yapma lan diyor.
Solkaya.
Haydi. Ben bir şey demem, Barış abi söyledi sana.
Asıl sikerim.
Sen şimdi niye patronun öyle
Ben, ben de bir şey söylüyorum. Utanmaz piç ya işte.
ahlaksız ya. Abi şu zengin arabasıyla beni bir gezdirsene, nasıl oluyor ya?
Abi gözlükten kurtulmak istiyorum ya. Yeter ama. Varsa beni göz ameliyatına götürsene. Daha net göreyim.
Tamam. Zaten sen ne dedin? Kazanırsak karaya gidiyoruz dedin. O da tamam.
Tövbe estağfurullah.
Bu da tamam. Başka?
Öyle bir şey demedim ya.
Tövbe estağfurullah. İsteklere bak ya.
<laughs> Onu Anıl yazdı.
Ma masaja götür dedin.
Aha ya aynen ne mesajı.
Başka?
Anıl yazdırdı onu benim telefonumda.
Lan o da kötü, onun sevgilisi var ya. Niye çocuğu ifşa alıyor?
<laughs>
<laughs>
Abi size al şaka da yapılmıyor. Manita izle şimdi diyecek bu muhabbet.
S G ifşa M P dört. Ben şimdi boku yemedim mi Berkin?
Şimdi ne bu? Abi bir kere vizyonsuz muyum ka? Tövbe estağfurullah
Enemies
Sen gelsenize,
ya.
ahead.
adam var adam var.
Araba.
Bot taklidi yapıyor abi işte.
Ee, ben inandım abi. Kanka bize gelin, bize gelin, orayı vurduk çoktan.
Lan adam bomba attı.
Ananı avradım.
Oha! Öldü mü adam direkt?
Kalkanımız var oğlum. Hayırdır, yo ölmedi.
Scope açtın mı so Coffın?
Alt katta.
Ya.
Oy çocuğun çok Allah, arkaya da bir kalkan.
Vay anam.
M yirmi dördü yiyordum onu.
Sağdan da sıkan var.
<laughs> Evet, M yirmi dördü yiyordum.
Üste üstte tepede.
Kanka direkt vurduğunuz sağ
Şurada.
Enemies ahead. Location.
mavide. Orada da var.
Marked a location.
Şurada.
Vurduğunuz mavide.
Direkt oyna ya.
Üstteyim tekrar.
Marked a location.
Bir canı var.
Helal.
Bir canı var tepenin.
İki kişi minimum. Barış abi atla.
Lan kafanı indim.
Kanka bu
Kanka baksanıza tepeye.
Enemies ahead!
İki kişi falan. Barış abi vurdun.
bu tepede var.
Önümüzde bir tane daha var.
Bombaya patladı bak, iyi izle.
Bak önümüze önümüze önümüze.
Oha bomba nereye? Lan bu nereden çıktı?
Vurdun vurdun sen.
Ha sol tepede var. Fight var hatta.
Watch out!
Değil.
Bas. Az önce vurduğumuz yerde.
Yakın var mı? Fight mı?
Lan dağıta dağıta kalkan bir.
Aha gördüm.
Aa vurdu bana birazcık. Bomba beynine düştü, patlamadı amına.
Allah. İyi misiniz?
Değil.
Kanka basıyoruz da.
Amına kodumun ya.
Ay senin gibi silahım ben şimdi.
Şu ağaçta ya.
Watch out!
Öldü öldü.
Abi bu emülatörleri ben anlamıyorum ya.
Yanlış tuşa bastım.
Abi ben bir yedi altmış iki alayım o zaman. Sis attım.
Yarım saattir şeye sıkıyormuşum bu A K M'nin skinini.
Ben de amına koyayım. Ben de amına. İğrenç bir şey ya. Geçen onun yüzünden öldüm biliyor musun?
Gelirken ben de onu adam sandım.
Lanet olası.
Bak bak Solkay bak. Nasıl geliyor?
Marked a location.
<laughs> Lan Yiğit! Çıkmadım, çıkmadım o yüzden.
<laughs>
Abi poro ya.
Bak, tam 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 geliyor bak. Amuş şişkosu.
Sana benziyor lan bu Solkay.
Siktir lan güzel sus.
Marked a vehicle.
İbne bana durduk yere sataştın. Ben Yiğit'e attım topu İbne.
Ha.
A W M ile fightlıyorlar acaba nerede?
Kanka hiçbir fikrim yok. Burada değiller. Alan dışında falanlar herhalde.
Az bir inşaat oynayacağım ya, daha iyi.
Marked a location.
Adam var orada.
Marked a location.
Aa buradan durduk spreyledik.
Yanlış görmediysem.
Var var evet. Doğru gördüm.
Sür bro direkt üstlerine.
O ne amına?
Uçar mısınız?
Ne diyorsun ya?
Öldü öldü.
Bir buz içmem lazım. Patlatsana arabayı.
İnşallah bizim buggy'e falan sıkmamıştır ya.
Marked a location.
Şurada adam var.
Arabayı patlasana.
Balkonda.
Yok orada adam bana.
Yok.
Bize mi sıkmayı deniyorlar acaba?
Aynen aynen.
Bizi patlatacaklar he?
Baya baya. Helal.
Marked a location.
Oy anam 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 anam. Aha adam. Anam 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 anam. Allah nereden baksan güzel sprey. Başarılarınızın devamını isterim.
<laughs> Benim ben amma nasıl sokayım. Duyuyor musun beni?
Ne kadar terbiyesiz ahlaksızlar ya. Ben geliyordum kardeş kardeş gidelim diye.
Siktir git.
Küfüre müfüre başlamış. Gelin buraya. Adanalı. Dur dur. Adanalı şov yapacağız. Gel otur yat buraya. Asım sen bir daha bir banyo da aklın başına bir gelsin sen.
Al ağzına.
Sen uzun zamandır ban yemiyorsun. Ne kodum terbiyesiz.
Hadi sür sür yarrak.
Yat yat yat. Am amına kodum yat.
Yatamıyorum yatamıyorum. Çek çıkart. Dur.
Çıkarttım gel.
Çıktım.
Ben sol bende sağ sende ama. Senin ben amına koyayım ya. Vallahi bu amına koyayım.
Heh, amına kodum ibnesi. Heh, şimdi konuş. Konuş şimdi.
Lan öleceğim öleceğim.
Amına kodum gel buraya. Seninle biz gideceğiz bir yere.
Anca burada ezersin vurursun amına.
Amına. Siktir git turnuvada
<laughs>
Yok bu buggy'ni oraya koyup buggy'yi patlatmamız.
ezdin ya geçen.
Harbi abi.
Hatta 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 ağlıyordun, siktim mi turnuvadan bir yerde ezilmiştin.
Oy.
Üstüne bir de yumruk yemiştin yanlış hatırlamıyor isem en son.
Şuraya koy beni hadi.
Step Brother çekeceğiz, gel buraya.
Solkay ben onun altında kalmazdım bro.
Beni tutar mısın?
Hayırdır oğlum? Kim tutuyor seni? Allah tutar, ben tutmayacağım. Abi de tutayım.
Gel kardeşim aldım ben seni.
Abi aldı götürdü, aldı götürdü.
Ya. Kanka canım bitti amına koyayım, tutsana.
Siktir git.
<laughs> Oğlum çok az kaldı. Bak tutamayacaksınız.
Oğlum bırak tutalım, yazık günah.
Aa, dik tut bakayım biraz daha.
Yazık günah. Aa, yapma yapma Coffın yapma. Yapma kesinlikle yapma. Aa, amına koyayım piçi, sen nereye kaçtın?
Ben amına soktum şimdi abi.
Sen nasıl kaçacaksın sen şimdi? Ananı. Bak, rakip var, rakip var, dur.
Nereden sıktı lan o?
Evin oralardan sol tarafından attı herhalde. Yo direkt bir şey çatıda.
Enemies ahead.
Oy.
İyi. Benim headshot body'den sonra sanırım bana rakip nade atıyor yani. Takım arkadaşım o kadar kötü nade atamaz bana. Yani sanırım bana rakip atıyor.
Abi ölüyoruz amına koyayım, arkada adam var ya. <laughs> Amına koyayım.
<laughs> Hakikaten.
Çocuk iki headshot yedi.
Ya kalkarsana solama.
Marked a location. Marked a location.
<laughs>
Ya sana bomba atıyor ne zaman?
Sikeceğim ben su doldurmaya gidiyorum ya.
<laughs> Bırakın.
O piç o kadar rakip var dedim, dur dedim sana. Ölürsün öyle.
sekiz kişi var yanımda. Abi.
Kofini siktiler.
Abi headshot body body yedi şu.
Enemies ahead.
Abi go fikten. Ananı avradını.
Aa!
Kimi tavalıyorsun lan sen orospu çocuğu? Oğlum nasıl ananı.
Tamam dur dur ciddileşiyorum ben, bekle.
A V M'si var ibnenin.
Amına koyduğum.
Abi çok da ciddileşmesek mi?
Kalkan varsa atsana şuraya.
Marked a location.
Dur geleceğim ben sana abi.
Ben sana geldim, bekle. Ben sana geldim.
Gel abi.
Taktiksel smoke mu bu kardeşim?
Ha. Biz de şimdi nasıl onların amına koyuyoruz.
Arkada uyan analizi.
Furkan hızlı.
Tek başına yiyorum manyak mısın?
Evde evde ev, eve çıktı abi bir tanesi. Orası çocuğu arkadan arkadaşının anasını siktiler, hala oradan bana bakıyor.
Oy.
<laughs> Geri
Evde var abi bir tane.
Gelsene ona.
zekalı.
Geliyor geliyor.
Çatı var bir tane abi.
İnşallah ölürsün inşallah.
Diğeri de tepede hala.
Benim listem dolu ki.
Çatı neresi lan?
Abi şu yakın ev var ya.
Benim listem dolu.
Bu direkt West'e gidelim de diğeri üç katlı olan.
Abi adam
Ha.
Barışçı abi sesini açabilir mi?
Abi şuraya kalkan atsana, orospu çocuğu gene A V M atacak.
Barış abi.
Barış abi hasta ya.
Ne diyorsun ya?
Ay!
Ay mermiyi dojladı amına.
Neden abi?
Amına koyayım.
Barış iyi misin ya?
Kalkanım bitti.
Al abi.
Ya sen ne yapıyorsun amına koyduğum çocuğu? Ha?
Benim ananı.
Sen ne yapıyorsun? Ananı avradını sikerim senin ha.
Çok ayıp. Çok ayıp Barış abi.
Orospu çocuğu bir saattir. Özür dilerim ya.
Analarınız olmuş. Aa Coffin de ölmüş lan.
Abi çocuğu baksana oradan.
Nasıl öldün amına?
O, o armayı alsam mı lan?
Baksana oradan kahpe. Baksana oradan kahpenin oğlu bak.
Hayır hayır.
Coffin tava yemiş.
Abi on beş saniye
Yakıştıramadım.
Vazgeçtim vazgeçtim saldım abi.
dönüp sikeriz onu.
İyi ki daha gider herhalde.
Hiçbir çocuğu alan dışı zaten.
Çocuğun biri olacak da duygusal sömürü yapıyor bana,
Öldü öldü.
Helalsin abi.
kapattı onu.
Amına koyduğum salağa.
Solkay win alamazsan kafana sık, tamam mı?
Bayağı iyiydi bayağı iyiydi bayağı iyiydi. Het yedi benden.
Diğeri de solda, diğeri de solda.
Sol.
Bence quit atın direkt.
Bomba yok kardeşim.
Duvarda.
Enemies ahead.
Sana tava at.
Bomba attı galiba.
Aa bu salak patladı ki. Patlattım ben bu orospu çocuğunu.
Ne çeksen ona abi?
Öldü. Aa sola kaçtı.
Ağzı neydi?
Bombalar vurmuyor ya. Bir şey var onda.
Ya amına koyduğum. Bende üç bomba var.
Ananı ağacını şimdi ya.
Bende üç bomba var, istersen gel al.
Abi sipariş versen bir tane kalkan vereceğim de. Siparişi göndersene amına koyayım.
Bak koş vur hepsini hadi.
Baga girdim. Ya bir dur amına koyacağım şimdi.
İnşallah öldür inşallah.
Baga girdim zaten.
Eee! O salan bombası bitti ha.
O adam beni tavaladı, eğer intikamımı almazsan bro.
Aa soldaki karlık neymiş? Yok maçı
Soldaki nak da siparişi verebilir miyim artık?
Sol, soldaki beni tavaladı. Soldakini
Hayır.
Soldaki
soldakini tavalamazsan konuşma benimle bir daha.
Seni diğeri tavaladı.
senin soldaki tavalamadı ki.
Öyle mi?
Patlat. Patlatamadın ya. Çok kötü attın amına.
Ay!
Sylas seri göt oluyor nokta P M P dört.
Yarram birincisine çok kötü atmışsın. İkincisine bir şey demedim amına.
Siktir git amcık, o da ağzına patladı.
Ya sekte yatın.
Kalkan var.
Amına koyayım. <laughs>
Kimi tavlıyorsunuz amına koyayım ibneleri sizi.
<laughs> Oğlum fena bomba yedi lan adam ağzına.
Eyvallah kurbelek.
Çocuğu ben ona başka bir şey daha yedirirdim de. Tek de dua etsin.
Konuşma amına koyayım ya. Git peneke at bu bombaları hemen.
Hemen atıyorum bir de.
<laughs> Lütfen ucuya atar mısın? Atamam.